Jujutsu Kaisen. Bu anime neden bu kadar iyi? Yani bambaşka diğerlerinden, sanatı bilmem nesi falan diye düşünüyorsanız ben bu animenin neden bu kadar iyi olduğunu kendimce beş kategoride size anlatmaya çalışacağım. Ben bir anime izlediğim zaman, özellikle shonen anime izlediysem bu beş kategoride kaç puan veriyorum ben bunlara? Genelde sekiz ve dokuz ortalamasında puanlar veriyorsam veya hatta bazı kategorilerde direkt on alıyorsa mesela bu anime benim için iyi animedir. Genel olarak sekiz, dokuz veya on alıyorsa zaten mükemmel bir anime olmaya çok yaklaşıyor. Kategorileri sıralayacak olursak evren, karakterler, güç sistemi, hikaye, müzik olarak beş kategorimiz var. Evrenle başlayacak olursak evren kastım nedir bu? Animenin kurulduğu dünya, ülke veya şehir, artık her ne, nerede geçiyorsa hikaye. Karakterlerden bağımsız bir şekilde bu evren nasıl çalışıyor? Yani örnek verecek olursam Jujutsu Kaisen'de Jujutsu büyücüleri var, iyi güzel, ama bunların kendi arasındaki rütbeleri nasıl? Mesela Jujutsu'da işte özel seviyeler, birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye diye gidiyor. Aynı şekilde Curse'lere de bu şekilde numaralandırma ve e, sınıflandırma vermişler. Aynı zamanda mesela çok güçlü bir Jujutsu büyücüsü değilsen ne yapıyorsun dünyada? İşte insanlar neden Jujutsu büyücüsü oluyor? Para için mi, ün için mi? Veya okey tamam Jujutsu büyücüleri var ama bunlardan başka yok mu abi bu dünyada güç kullanabilen insanlar? İşte Zenin klanı, işte diğer klan işte neydi? Kamu klanı gibi klanlar neler yapıyor? Veya lanetler var, okey. Lanetler içinde lanetlerle çalışan insanlar var mı? Veya insan olup kötü olan mesela Geto Suguru gibi karakterler var mı? Lanetlerin amacı ne? Gibi yani soruların cevabını ne kadar iyi tamamlayabiliyorsa, bu arada Jujutsu üzerinden gidiyorum ama e, atıyorum Hunter x Hunter evreni gibi düşünürseniz işte Hunter'lar var ama niye var gibi soruların cevabı o anime de çok iyi verir. Yani sorularınızın aklınıza gelebilecek basit soruların cevabını ne kadar iyi veriyor e, ve bunlar kafanızda oturuyor mu? Bu soruların cevabını iyi veriyorsa ve oturtuyorsa evren iyi kurulmuştur abi. Jujutsu'da ise benim için bu dokuz bölü on. Yani nereden baksam çok tutarlı ot- oturmuş bir evren görüyorum. Yani Mei Mei'sinden tutun Gojo'ya kadar herkesin bu evrendeki rolü belli ve hani doldurma bir, yani abi evrende şuraya doldurma yapalım gibi bir şey de yok. Herkes mesela çok doğal bir şekilde oturmuş. Şimdi Mei Mei'nin sadece para için Jujutsu büyücülüğü yapmasından tutun, Toji'nin sadece para için büyücü öldürmesi ne kadar, yani hepsini bir şekilde oturtmuşlar evrene. Birden fazla üçüncü parti insanlar var. Mesela Zenin klanları var. İşte demin söylediğim gibi Toji var mesela, hiçbir yere servis etmeyen, sadece parayla çalışan. Curse'ler mesela kendi içinde ayrılıyor. Bazıları insan olmak istiyor. Bazıları insanlardan üstün olduğunu düşünüyor. Bazıları sadece öldürmek istiyor. Geto gibi karakterler var. İnsanlardan üstün olduğunu düşünüyor ama lanetlerle, yani lanetlerden aksine Jujutsu kullanamayan insanlardan üstün olduğunu düşünüyor. Yine lanetlerle savaşacak ama dünyada Jujutsu kullanamayan insanlara ihtiyaç olmadığını düşünüyor. Hatta onların zararlı olduğunu düşünüyor.
Lanetleri ortaya çıkardığı için. Ya evrende ya istediğiniz yani çok fazla taraf tutabilen bir fandom oluşturabilecek çok fazla yer var. İşte Getocu da olursun abi, evet Jujutsu büyücüleri bence ayrı olmalı işte veya yazık lan lanetler de insan olmak istiyor diyeninden tutun. Yani herkesin tarafını tutabileceği evrenin bir köşesi var ve bu bence çok önemli bir olay. Çoğu animede yani iyi karakterler var, kötü karakterler var. Kötüler niye kötü belli değil. İyiler niye iyi o da belli değil. Üçüncü parti kimse yok. Yani iyi versus kötü falan gibi. Bunu geçecek olursak karakterlere geliyoruz. Karakterler konusunda çok fazla bir şey demeye gerek yok. Bence Gojo Satorou isimli karakter yirmi birinci yüzyılda tasarlanmış en iyi karakterdir. Bunu böyle söylememin sebebi Zoro ve Guts karakterleri yirmi birinci yüzyılda tasarlanmamış. O yüzden yirmi birinci yüzyılın en iyi tasarlanmış karakterleri listesinin başını Gojo Satorou çekiyor. Aynı şekilde Sukuna, Itadori, Megumi, Nanami, Toji gibi yani daha bir sürü sayarsınız da hani bunlar çok büyük kitlelere hitap eden ve çok fazla insanın arkasında durduğu karakterler oldu. Hiçbir animede bu kadar çok e, bir karakter fandom'ı oluştuğunu ben görmemiştim. Eğer çok uzun bir seri değilse One Piece gibi. Toji'cisi, Megumi'cisi, Itadori'cisi, Gojo'cusu yani bitmiyor. Hepsinden bir sürü fandom var ve yani bu kadar çok karakteri bu kadar çok insana bağlamak kolay iş değil arkadaşlar. Görünüz yani Demon Slayer'a bakıyoruz. Az çok eşit sayıda bölümleri, hatta belki de Demon Slayer'ın daha çok bölümü var ama yani toplasanız üç beş tane Rengoku'cu var. üç beş tane de belki işte Zenitsu'cu var gibi yani Inosuke'ci var, iki kişi orada arkada selamlıyor. Zor bir şey arkadaşlar. Hani sadece cool tasarlamak değil, aynı zamanda karakteri de bağlıyor kendini. Bu yüzden on bölü on veriyorum karakterlere. Güç sistemine gelecek olursak birçok insanın asla anlayamadığı ama aslında tutarlı ve mantıklı olan. Şimdi anlamamakla uydurma bence çok farklı şeyler. Anlamamış olabilirsin ama uydurma mı? Yani sen mal olduğun için mi anlamadın yoksa çok karmaşık olduğu için mi anlamadın? Şimdi çok karmaşık olduğu için anlamamışsan ama yine de kafanda oturuyorsa, yani sanki doğru bir şey söylüyorlarmış gibi hissediyorsan bence sıkıntı yok. Ama ben mesela güç sistemiyle ilgili bir insan olarak bence çok önemli bir parçası evren yaratırken. Abi Jujutsu'da gerçekten adam çok karmaşık bir sistem yaratmış ve tutarlı. Yani her tekniğin bir counter'ı var, anlatabiliyor muyum? İşte aa, sen domain açtın, şimdi ben domain e, simple domain açacağım, öyle counter'layacağım. Aa, senin tekniğin çok garipmiş. Şimdi bunun için domain amplification kullanacağım. Eğer e, reverse curse teknik kullanırsan da şöyle, yani adam her şeyi tasarlamış ve tutarlı. Ha, tabii ki tek yani şey olarak belki de hani zaten fantastik bir güç olduğu için çok o kadar kurcalamaya girersen hepsi patlıyor ama hani bazı insanların curse enerjisi ne kadar, bazılarınınkisi ne kadar, bu nasıl bitiyor falan, bu tarz sorulara ama hiçbir animede cevap verilmiyor. Yani One Piece'te Haki nasıl çalışıyor, İşte Hunter x Hunter'dan Nen nasıl çalışıyor. Bunlar hani böyle abi var herkeste biraz, bazılarında daha fazla var. Hani bu ama her animede olacak bir şey, ona yapacak bir şey yok. Ama bence teknikler olsun, işte güçler olsun, tasarım olarak işte Todo'nun el çırpmasından Gojo'nun Infinity'sine kadar bence bayağı iyi kurgulanmış. Ee, ve counter'ları mesela bir evrende counter güçler olması, yani birbirini e, çelişen güçler olması beni her zaman mutlu eder. O yüzden dokuz bölü on vereceğim. Hikayeye gelecek olursak bazıları gerçekten hani abi ne hikaye var Jujutsu'da da işte Gojo dövüyor, Sukuna dövüyor sırayla gibi düşünebilirsiniz. Ama inanın yani insan merak ediyor abi. İzlerken sen eğer Shibuya'yı izlerken merak etmediysen ulan ne olacak acaba, Gojo'yu içeri aldılar, ulan Sukuna dışarı çıktı şimdi ne olacak, Megumi bir şeyler yapıyor, ulan ilk sezonda da yapmıştı böyle, bunlar ne ayaktı falan filan, yani dedirtiyorsa bu sürükleyicidir abi. Bu animenin hikayesi sürükleyici belli ki yani. Olayların, kişi bazlı hikayelerin belki çok sürükleyici olmayabilir ama yaşanan olaylar, yaşanan eventler sürükleyici belli ki ekranda sizi sabit tutabiliyor. Ama yine de çok fazla olmadığı için sekiz bölü on veriyorum buraya. Ve son kategori bu kısa olacak çünkü çok uzmanlık alanım olmadığı için. Müzik. Ben anime izlerken arkada çalan müzikten, boş sahnede çalan müzikten ve intro ve opening, şey intro ve ending'deki müziklere çok değer veren bir insanım. Özellikle mesela benim için anime tarihindeki en iyi müzik olan Guts'ın Theme Song'u müthiş bir şey. Animeyi gerçekten belki de yirmi kat falan yukarı taşıyor. Zaten binlerce kat yukarıda ama yirmi kat falan daha yukarı taşıyor. Yani iyi bir her karaktere, mesela Jujutsu'da da var bu. Bazı karakterlere özel theme song'ların bu kadar böyle uyuşması ve doğru zamanlarda çalması. Yani her mesela anime evreninde garip bir şey değil her karakterin kendi müziği olması ama Jujutsu'daki çok iyi bir arkadaşım ya. O Gojo'nun müziğini duyunca insanın bir içi kıpır kıpır oluyor veya ne bileyim Megumi'nin o müziğini, işte Megumi delirdi müziği diye bir şey var ya Jujutsu'da. Mükemmel bir şey ya o. İnsan sarıyor yani. Bilmiyorum. Benim görüşüm bu. Bence on bölü on müzikler müthişti. Ve genel görüşe gelecek olursak ben dokuz bölü on veriyorum. Jujutsu Kaisen bence e, gerçekten yakın zamanda daha iyisinin geleceğini düşünmüyorum bu animenin. İnşallah gelir. Solo Leveling um- umut verici. E, Demon Slayer'ın son sezonu kesinlikle umut verici değil. Asla geçemeyecek Jujutsu'yu. Çıkmaya devam eder ve yani, yani hiç bahsetmeyeceğim bir takım konular olacak. İşte abi art stilinden neden, işte sanat stilinden neden hiç bahsetmedim. Ya bir hem bu beni aşıyor hem yani ikinci olarak da abi Jujutsu'nun daha ne üstü yok ya. Jujutsu'dan daha iyi animasyon olan Allah aşkına bir tane anime gösterin bana ya. Diyeceksiniz ki abi Demon Slayer. Yes. Be kardeşim yürü git be. Vallahi belanı benden bulma. Demon Slayer'ın o dandik C G I'li bir Swordsmith arkındaki çizimlere bak. Bir de Allah aşkına dön Jujutsu'ya bak ya. Elini kalbine koy be kardeşim. Allah belanı versin ya. Bilmiyorum. Ben vallahi dokuz bölü on veriyorum. Bence çok iyi anime. Herkese öneririm. Anime izleyen izlemeyen bir bakın derim.
Öpüyorum, sağlıcakla.